Merhaba arkadaşlar, ben Buğra. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bir dakika. Benim bir şey yapmam lazım galiba. Dur. Buna benim şeyi kısmam lazım ya. Ses. Müzik. Ses. Tamam. Arkadaşlar, şimdi bugün sizlerle birlikte yaratıcıdayım ama neden söyleyeyim size. Bakın buraya TNT yazınca bugün bir sürü farklı farklı TNT'ler var. Ve bugün bunları deneyeceğiz. Bakalım nasılmış. Sıra sıra deneyeceğiz. İlk önce envanterime alayım bunları. Güzeller. Bayağı da güzellermiş. Şimdi neyse, bunlarla başlayalım. Önce bir de şuraya şu. Buradan bir tanesini şöyle koyalım. Çakmak alalım. Çakmak, çakmak. Çakmak. Çak. Alalım çakmağımızı. Ve bununla başlayalım. Ya hak. Ateşledim. Bir şey olmadı. Boğuldu. Ya oyun kasmaya başladı. Neyse neyse. Şuna deneyelim. Kaç. Bu ne? Oha, bu ne lan? Asit şey bu galiba. TNT'si, TNT. Patlattım, böyle oluyor. Hadi bakalım ne olacak? Bayağı kötü patlamış lan. Oğlum. Zehir efekti veriyor. Bir dakika bir dakika. Zombi gelsene zombi. Ve patlattım, bakalım zombilere ne olacak. Gel yaklaş yaklaş. Oh, zombiye tek attı. Oha lan, koyun ölmedi. Koyun hop sen de öl. Koyuncuk. Neyse neyse, şimdi şu TNT kal. Of, bayağı büyük bu. Bayağı büyük. Bayağı büyük bu lan bu. Denedim. Hadi kaç. Bayağı patlayacağım azıcık. Ondan nasıl değil? Oğlum oyun kastı lan.
Ondan nasıl tutayım? Buraya bak lan. Adam ezdi geçti. Ezdi ezdi. Neyse biz başka yerde deneyelim. Mesela şu ağacın üstü olabilir. Patlatma dönüyor. Dönüyor olmasın bak. Çok çok güçlü olabilir. Lan disko topu amına koy. <laughs> Disko topuna dönüştü. Patla. Ya bir şey olmadı. Şimdi varili deneyeceğim. Şimdi hop patlattım. E olmuyor. E oğlum bir şey olmuyor. Patlasana oğlum. Ha patladı. Bu ne oluyor ama? Bir dakika lan. Ne yapıyor bu? Oha. Bu ne yapıyor? Etrafı yıkıp geçiyor neyse. Bir de bunu deneyelim abi. Haydi bismillah yaktım. Bu ne lan? Çakmak hareket bile etmiyor direkt. Mavi ışık yaktı. Neyse. Artık bu kaldı. Neyse öbürlerini de deneyeceğiz. Lan roket. Bunu denemek istiyorum. Bunu denemek istiyorum. Bir dakika. Bu bizi uçurur mu? Bizi uçurur mu? İçine girebiliyorum. Tamam. Uçur lan beni. Yok olmadı. Oğlum çok güzel. Neyse artık diğerlerine geçelim. Abi de şunu denemeyi unuttuk. Seni de deneyelim. Onun şimdi bayağı güçlü. Bayağı güçlü sandık. Uuu, dümdüz etti lan ağacı. Arkadaşlar sizde de mod olursa direkt bu TNT'yi alın, bir düzleştirmek isterseniz direkt bu TNT'yi alın. Bence güzel. Neyse hemen şunları şöyle atalım. Gördük hepsini. Güzeldi. Neyse şimdi de öbürlerini alacağız. Bakın hangilerinde kalmıştık bakalım. Şimdi almıştık ha. Şunları alacağız şimdi. Yeter mi? Yetmez. Dur bir dakika. Bak şu siyah TNT'ye bir gözüm çarptı. Bayağı güçlü hepsi.
Şunu zaten biliyoruz arkadaşlar. Vagonda TNT. Hatta bir de şu normal TNT var. Neyse onu da sonra dinamiz'i de sonra deneriz. Oo, burası bayağı kötü patladı ama. Yani şundan başlıyor, şundan başlıyor. Heh. Bir şey olmadı. Yakıyorum. Oğlum patlamıyor. Bir dakika. Heh, oldu oldu. Bu bayağı patlayacağa benziyor. Oldu. Ne? Ne? Elmas mı? O bizden şaka yapıyorsun. O bizden şaka yapıyorsun. Arkadaşlar bu arada ben arkadaşlar böyle videolar çekmek istiyorsanız like atın, abone olun bir de. Arkadaşlar bu arada ben şöyle bir şey yapabilirim. Benim arkadaşlarım var. Bir tane Çınar abi diye bir arkadaşımız var. Abi, Çınar abi diyorum ben ona. Çınar var. Bir de Poyraz var. Poyraz zaten tanırsınız siz. Onlarla video çekebiliriz bence. Bence çekebiliriz. Minecraft oynayabiliriz onlarla. Neyse şimdi de oğlum bak şu Creeper TNT'sine bir takmış gibi olabilirim. He, kamufle lan. Sıranı şu bu. Onun ki o ne? Korktum lan. Ve oyunum şu anda felaket kasıyor. Artık o ne? Çok oğlum ne diyor? Patla. Onu yürüyor lan bu TNT. Kara delik. Eşyaları aldı. Ne 8 dakikalık video oldu bu videoda. Neyse artık hemen patlatalım şunları. Ama buraya uzay mı kim? Bir şey olmadı. Galiba bu canlıları sadece daha. Ve işte Blaze TNT'si. Çünkü Blaze çubuğu. Acaba Blaze çubuğu mu atıyor bu? Patlamıyor da Blaze çubuğu mu atıyor? Hayır, yangına çevirdi.
Uçalım uçalım. Tamam bak. En merak ettiğim TNT aralarında buydu. Öbür gibi bu da fena patlayabilir. Hadi şuna da etki edin. Şuna da etki edin. Aha. Oldu. Bir dakika bakalım yakın. Bir dakika, etrafı küçük küçük TNT. Etrafı küçük küçük TNT'ler attı. Güzel güzel. Şimdi de içindeki TNT patlıyor. Pat. <gasps> Lav mı? Neyse arkadaşlar, bu videonun son TNT'si. Evet, son TNT'mizi yaktım, artık video bitsin bence. Burada video bitiyor. Bu da güzeldi. Neyse arkadaşlar, başka böyle videoların, böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.